Ben Lara, dokuz Eylül Üniversitesi'nde sahne tasarımı okuyorum. Üçüncü sınıfım. Bu projeye Esra Hoca sayesinde başladım. Esra Hoca'yla işte okula hazırlanırken tanışmıştım. O beni hazırladı okula. Çok heyecanlıydım o yüzden hani Esra Hoca'yla da çalışacağım falan diye. Ve projenin kendisi de zaten çok değişik gelmişti bana. Herhangi bir sergi gibi değildi işte. İlk projeye başladığımızda da böyle nasıl olacak falan diye böyle meraklıydım. Hani çok ilk nok- ilk başlarda bir tıkandığım nokta vardı. Hani çok uzak bir mesafe var ve biz nasıl bu mesafeyi yeneceğiz, nasıl bir şeyler üreteceğiz diye. Sonra bir anda çok yeni, çok farklı farklı fikirler çıktı. Bir sürü projeler üretildi. Demek ortak da böyle çok uzaktan oluyormuş dedim. Hani çünkü bir karantina atlattık ve oradaki okul sürecim benim çok verimsizdi. Hani öyle olmasından biraz endişeliydim. Ama değildi, bayağı keyifliydi. Hep birlikte bir şeyler üretebildik gibi geldi bana.